yirmi birinci yüzyılda, yeryüzünde bir odissey, her şey yapılmalı ve her şey yavaş yavaş mümkün olacak, ağların ağına bağlıyız iFORTu.
Five, four, three, two, one, zero.
iFORTu, sen buradasın iFORTu, çevrim içi olarak bağlıysanız, internettesiniz, tamam, tamam, hello, hello, üzgünüm, her şeyi doğru yapamıyoruz, bazı iletişim hataları yapabiliriz. Sıfırdan başlıyoruz, yapabilir miyiz? Bugün dünyamıza giriyoruz ve sen iFORTu, dünden itibaren her şey, bugünden her şey ve yarından itibaren her şey dünyamızda, arazimizde, cep telefonunda, internette dönüyor, buradaki burada. Bizim tarafımızda, hayatımızda, online'dı, bağlantıda, şimdi ve burada siz ve ben sıfırdan bu yana acelemiz olmadan başladık, bu uzun yol istediğiniz gibi. Dünkü insanların bugünkü yaşamının dehaları ile yaşadığı tecrübe ve bilgi birikimi sayesinde yarının ülkesinde bu yeni iletişim çağında yavaş yavaş birlikte büyüyeceğiz. Sahne setimiz, setimiz hazır, sizin için hazırlanmış her şey, ışıklar, kamera, eylem, havadayız. Sahne setimiz, setimiz hazır, sizin için hazırlanmış her şey, ışıklar, kamera, eylem, havadayız. Dakikalar, saatler, günler, aylar ve yıllar daha hızlı ve daha hızlı geçer. Şu an yaşadığımız güne bakın, bugün iki bin birden elli yıldan fazla bir süre önce, evet, yarım yüzyıldan fazlaysa. Uzayda Odyssey'den, dünün harika filmleri ve bugünün muhteşem filmlerini düşünmek, yansıtmak veya eğlendirmek için eğlendirmek. Yarım asırdan fazla insanın Ay'a gelmesinden, o güzel Ay'a kadar, o zamanlar internetim yoktu, cep telefonlarım ya da en son jenerasyon gibi bilgisayarlarım yoktu. Ama tüm gezegeni bu özel ve mekansal haberi görebilmek için televizyonda canlı yayın yaparsam.
Ve denizin dibindeki uzaydan, hayatın ritmini değiştiren ünlü bir müzik grubunun elli yılı aşkın bir süredir sarı bir denizaltının sesini duyabiliyorsunuz ve bugün, yeni dünyanın müzikal sesini, aşk hikayelerini anlatmak üzere değiştirmeye devam ediyoruz. Hayat ya da büyük parti kutlamaları ve herkes için şovlar. Dünden itibaren her şey, bugünden her şey ve yarından itibaren her şey bizim alanımızda, arazimizde, cep telefonunda, internette, ağımızda dönüyor, en iyi anın içindeyiz. Sizi başlatırız ve ben, yeni bir dönemin başında birlikte yeryüzünde hissediyorum, ayda görüyorum, dünyanın geleceğine çözümler bulmak için en iyi zaman, biz buradayız, burada yaşıyoruz. Yolu açmak kolay değil, hayatta kalacağız ve ortaya çıkabilecek sorunlara çözümler bulacağız. Başlıyoruz, şimdi şovumuza başlıyoruz, azar azar azar, yanılsamalarımızı çalmayan, zamanımızı çalmayan ve kendi şovumuzu yaşayabiliriz. Evet, evet, hadi iFORTu, gösterimiz azar azar gösterimiz, çünkü yola çıkıyoruz, siz ve ben yeni zamanlar dünyamız için en iyi gelecek.